Adana'da, Tostçu Mahmut adıyla bilinen "Acı atıyorum ağabey" sözüyle sosyal medyada tanınan Anıl Kurt, yirmi yedi, kullandığı minibüste yaptığı kazada yaşamını yitirdi. Kurt'un, kazadan önce, minibüsün iki yüz altı kilometreye çıkan hız göstergesini sosyal medyadan paylaştığı ortaya çıktı. Kaza, saat sıfır iki otuz sıralarında, Ulukışla-Adana yolunda meydana geldi. Ütü tostu hazırlarken, "Acı atıyorum ağabey" sözleriyle sosyal medyada tanınan ve tostunu, Adana tostu olarak tescil ettiren Anıl Kurt, İstanbul Beşiktaş'taki açılışına hazırlandığı şubeden dönüşe geçti. Kurt'un kullandığı sıfır bir E M C seksen sekiz plakalı minibüs, iddiaya göre, hatalı sollama nedeniyle karşı yönden gelen M Y kırk iki yönetimindeki otuz bir A A G on iki plakalı tır ile kafa kafaya çarpıştı. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler, Kurt'un kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Tır sürücüsü M'ye yara almazken, Kurt'un cansız bedeni, otopsi için morga konuldu.